Öncelikle merhaba arkadaşlar, bugün Freddy ay Freddy Fazbear Pizza Simulator oynayacağız. Evet. Evet. Tam geçtim şu reklamı, zaten sıkıcı. I'm red diyoruz. Let's get started. Bu arada bilgisayardan oynuyoruz değil mi Eymen?
Allah. Evet.
Let's see how much cash you had left over after purchasing your franchise package.
Abi gidin ya, gidin ya. Ben de bu arada başka bir oyun oynuyorum.
Abi şu Help It çok tatlı.
Great, that should be more than enough.
Değil mi?
Now let's get started.
Ha.
Böyle yapıyor.
On your left are your product catalogs. You can unlock more expensive catalogs by simply purchasing items for
Sanki kuş gibi uçuyor böyle.
Siz bizim adamımızı öldürdüyseniz biz de sizin adamınızı öldürebiliriz.
your pizzeria. Use the arrows in the bottom right of the item window to browse the
Belki abla bu çok tatlı değil mi?
Hı? Şu.
products for each catalog.
Evet.
When you're finished shopping, click the button labeled Blueprint Mode to place your items.
Hadi ne alalım bakalım. Neyse bir şey almayacağım ben.
You can switch back and forth between catalog mode and blueprint mode as often as you like before.
Bu ne? No. Bunlar çok sıkıntı yapıyor.
Abi bir, bir tane baktı fena etti. Yani ben de bakış çekeceğim.
Your restaurant is now officially open.
Bak Yo yo yo.
Tam susacaksın mı?
Awesome! That doesn't mean your job is finished, however.
Sen de sanki anlıyorsun İngilizce konuşmasını.
You have a lot of work to do while patrons eat their pizza in the other room.
Evet anlıyorum. Ne diyor?
From your terminal,
Artık bir şey demiyor.
Abi ya.
Hadi ya. Bir tanesi iki saat daha anca oluyor.
Bu arada kırk dakika oynadık. Haberin var mı?
Var.
<laughs> Freddy Fazbear Family Pizza Family. Benim alem izleyecek.
Eymen!
Ne?
Senin videomda atayım mı? Şaka lan şaka diyor. Bir de yalanına bak.
Evet. Bu çok tatlı. Bakın. Bakın bakın. Olmuyor Timur.
Bilmem yapışımda olur.
He.
Arkadaşlar. Oha, paylaşosuna bas, baksana be ilgili.
Palyaço Baby mi?
Aha bak.
Oha.
Aa, siz baksana Foxy'ye, Rockstar Fox.
<laughs>
Clean oven. Oven. Ofisi. Ay. Ovenları siliyor. Koridorları siliyor galiba. Mantıken öyle anladım.
Oha, burası koruma cenneti.
Hiçbir korumadan hasar yemedim.
Oradan on kilo aldın neredeyse.
Hı, üç üç.
Bilmiyor sanki. Öylesine söylüyorum. Ama
Full family.
arkadaşlar bana bir kez
Abi alma şunu silahı ya. Niye X? Bütün silahları bu alıyor. Burada bir tane Steve var. He abi sen de öldün değil mi burada?
ses geliyor.
Burada
Dur ben şunu göndereceğim. Merak etme.
Hmm, bir families. Biz, ben çimenti katacağım Allah Allah.
Yes.
Ha, gelin lan, gelin lan. Okey okey diyorum.
Hadi inşallah yakında değildir. Amin.
Gelin. Hadi gelin. Hadi gelin lan. Ne yapacaklar lan bize? Ne yapacaklar lan? Ne yapacaklar lan?
Amin. Amin bir şey olmaz. Amin.
Ne yapacaklar lan? Ya ne yapacaksınız lan? Neredesiniz? Hadi lan. Gelin, gelemedim değil mi? Bak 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 bak.
Hı.
Hıyar işte. Tamam gel lan gel gel.
Şuraya da bakıyorum da.
Ha öldü. Bu da öldü. Bir bir pizza. Of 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 efsane bir maç lan.
Bende de.
Aha herkes öldü. <laughs>
Bak buradaki tüm robotları böyle buraya çekiyoruz. Sonra buraya çekiyoruz.
Abi
Böyle tüm robotlar buraya yaptık şu dairedeki. Bak gittiler. Odi.
dokuz kilim var.
Haydi haydi ama.
dokuz kilim var.
Aldım ben o robotu. Aldım oradaki robotu.
Ha, skip öldü.
Skippy şu tav tavşan gibi olan.
Aha, oh, yendik.
Bak
Dört, dört kişi mi oynuyoruz?
Vallahi bayağı ve üç tane koruma aldım. Diğer diğerleri bir tane takımı tek başıma aldım. Bir takımı tek başıma aldım Timur. İşte bak böyle Terminator ya. Bak o yüzden Terminator.
Ya ikide bir robot geliyor ya.
Bak düşün, bir kişi versus bir takım.
Bir saniye, bir saniye. Ben eve gidip video çekeceğim ya.
Ne?
Sen sor diye.
Oy!
Abi gel. Gel gel gel. Gel küçük küçük.
Abi mızrak var, mızrak.
Küçük küçük gel gel.
Oh, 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 külleri cillere bak. Sizi gidiler.
Küçük küçük.
Sizi gidiler. Yemezler. Allah. Oy ya. Dondur şunu aslan. Abi aslan dondur ya. Abi şu şuna bir, bir şey verin. Vallahi
Sen de aslanı seçseydin dükü. Doğru değil mi?
ay Allah'ım ya. Abi gidin ya.
Abi robot gelip geliyor ya. Gidip geliyor.
Abi abi kitleri beni beni ciddiye alıyorsunuz ya. Abi vur şunu. Ya Chris. Abi ya.
Şimdi açıyor işte.
Panda Oli ya.
On. O değil.
Şimdi takım savaşı var. Sabi. Abi ya.
Burayı üç kez yaparsak muhtemelen gelecektir. Fazla oldu. Şimdi. Aha. Ne oldu? Sen de mi oynamak istiyorsun?
Ya.
Oynamak istersen oyna. Arkadaşlar bu arada bu oyun bu oyunu göstereceğim size.
Abi vursana şu adama. Ya vallahi billahi adam ya beni deli mi edeceksin ya? Git git Allah Allah git git.
Ardır neydi ya, okuyamadım.
Gel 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 abi gel gel sen.
Gel abi gel abi gel gel gel. Sen buradan gel bir. Gel bir robot.
Ya abi gel gel.
Çuk. Küçük yerine.
Bir Family Fazbear Pizza.
Küçük Lefty gel gel gel. Gel gel gel.
Abi.
Küçük Lefty küçük. Değil mi?
Hı hı.
Lefty aslında kukla. Anne içinde kapı.
Bakın. Lefty. Lefty'nin neden bir gözü yok?
Bunu Lefty'ye sor.
Sen FNAF Pizza'ya gitmek ister miydin?
Sen beni sal.
Hayır. Peki ya?
Parkuraya kanma, kanmayınca
Hele hele.
normalde pastayı kafasına vurur. Ağzıma da böyle. Kurt adam Leon gibi. Değil mi?
Super October, November,
Ne diyorsun lan?
canımı yaktın ya.
Ne zaman?
Şimdi. Timur Flirty Flatworks.
Sen de benim canımı yaktın.
Arkadaşlar bu sapık sapık inanmayın.
Yalan atıyorsun.
Şaka şaka şaka.
Yalan attığın tipinden belli. Oo.
Oğlum seni gelen. Oğlum ne yapıyorsun lan, videodasın.
Ne? Ne yaptım ki?
Videodasın lan, böyle bir şey mi yapılır?
İki saattir bu olmazsa sinir krizi geçireceğim ha. Bilgisayarı kapatacak. Gideceğim balkona atacağım. Oradan fırlatacağım. Değil mi? Poster yapıyorum zaten. Menü, menü posteri yapıyorum. Çocuk posteri yapıyorum. De hayır. Hayır. Ne ya? He, robot şeyleri yapacağım. Ha, anladım anladım. İnşallah robotlar gelmez amin değil mi?
Hmm. Dışını pa. Dışını pa.
Hemen yiyecek molası yapalım mı? Hadi. Aha.
Allahu Ekber, o nereden geldi lan?
Bir robot sesi alıyorum. Şurayı biraz kontrol edelim. Tam orada ekran kesilmez. Aha aha. Tam kimse yok. Son bir görev kaldı. Oh yeah. Sonra da Ya hızlı. Eymen bu niye bu kadar uzun sürüyor?
Abi adamlar öldü ya.
Kazandım.
Great job. It looks like you're getting the hang of this. Now let's just focus on...
Anladım, geç.
Aha, aha.
Ben reddedeceğim bunu üste tıklayarak.
Congratulations on completing your first day.
Arkadaşlar bu modu reddetmek istiyorsanız üste tıklayıp
However, your job isn't over just yet. There is another aspect to your end-of-day routine, and that is inspecting and salvaging any animatronic.
bu seviyeye getirebilirsin. Skip. Eymen şunu çıkartayım mı?
Don't forget Saturday.
Hı.
You want them all to be in one place.
Niye? Tamam, ben diğer odaya geçiyorum. Ben sonra geçiyorum, tamam mı?
Ne ki? Niye?
İşte şarjım bitecek. Gel.
İyi tamam, çıkart çıkart.
Tamam. Videoda olduğun için mi? He?
Hı hı. O zaman ışıksız kalırız.
O zaman ışığı açın.
Bir saattir oynuyorum ben.
iki yüz doksan dört tane şeyim var.
Timur bir saattir oynuyor.
Sen?
Ben bir saattir oynuyorum, sen? Üç saat falan var.
Yani çoğun kaç dakika oldu?
Abi hadi ya, şu maçı da atayım ben, sonra Among Us oynayalım.
Dur. Sen ne alacağım ben?
Abi yeter ama ya.
Ha, katalogdan fazla harcadık işte ya.
Oha. Vallahi billahi ya.
Eymen.
Hı. Ne haber?
Oha düşmüş bunlar. Bak bunların şeyleri de o.
Al al sana. Sana pizza.
Ya Eymen bir tane kalmış baksana.
O ne ki?
yüz altmış dokuz yüz yetmiş.
Alsana. Ana bir tane.
Yok artık.
Al. Aldın mı?
Aha, işte diğer kısmından aldım. Ama tronik alamadım ama.
Bunları aldın mı?
Alamadım. Param yetmedi. Ama benim animatroniğim yok. Şunu alayım mı? Aa, beş yüz tane veriyor. Alayım mı?
Al.
Ama geceleri çok sıkıntı yaşıyor. Alayım mı?
Sıkıntı yaşayacağız derken?
Öleceğiz sürekli. FNAF'ın gerçek anlam, anlamı ölmek zaten.
Evet, o yüzden al.
beş yüz on dokuz tane aldım katalogdan.
Abi gidin be gidin.
Zengin olduk.
Abi ya yeter ya oğlum. Kurtar beni, kurtar. Abi Ne kadar hırsızsın ya.
Kendi kartı alacağım. Tabii önce bir make make
Evet, evet, evet.
elli tane elliye aldım. Tamam.
Onu mu aldın?
Hı hı.
Bunu alsana.
Bunu mu? Ama param yetmiyor.
Bak mister Hippo'yu al mesela. Onda paran yeterse.
Happy Frog alacağım. Happy Frog mu?
Ee, bak ilerle. mister Hippo.
Hayır hayır para. Hep, dur. iki yüz otuz, üç yüz on.
mister Hippo.
Hem zaten maç alacak.
mister Hippo.
Dur.
mister Hippo. Hoppa. Hoppa da hoppa. Hoppa. mister Hoppa.
on dokuz tane şeyim kalıyor.
Aldın mı mister Hippo'yu?
Hip mis
mister
Bay Hippo aldım, bir de Netby.
Lumber Hippo.
Eymen yüz on dokuz tane şeyim oldu. Eymen!
Efendim.
yüz on dokuz tane şeyim var. Ne alabilirim? yüz on dokuz tane. Hadi ya. Aa, bunlar çok düşük.
Oğlum Papi gel lan buraya.
Aa.
Gel gel. Ben seni yakalamaya geldim. Aa, bak bak bak. Challenge'ya bak. Bak bak. Ne oluyor ya? Gel gel. Gel lan buraya. Gel gel. Ben seni fena iptal edeceğim.
Aa, bunlar güzel para kazanılıyor. Bu da otuz beş. Şu tabaktan bir tane alalım.
Abi yeter ama ya.
Vantilatör alalım yirmi beş tane. Bir de şundan alalım. yirmi dokuz tane kaldı.
Abi neden bu kadar hızlı yürüyor bu?
yirmi dokuz'a bir şey yok burada. Ben yemek bir.
Heh, öldüm hele şükür. Sen ben can basayım.
Eymen her şeyi aldım ben ya.
Tamam. Beş kilim var şu an.
Evet tam burada iki tane robotum var. Hadi sıra sıra oynayacağız. Kazandım.
Ya.
yüz tane bedavadan verdi. Tamam. Diğer ikisinde.
Sen Freddy kaça gitmek isterdin? Şey, e, ben Freddy beşe gitmek isterdim.
Ay! Gemiyi kapattı. Gemi yok ki. Hadi.
Tabii şu papatya.
Ayı!
Abi ne yapıyorsun?
Ya buraya atlayacağız ya.
Bunun ne biçim lan şey?
Böyle hızlı. Bak bak bak.
Ana o neydi lan?
Allah Allah ya. Olmuyor olmuyor. Değmiyor.
Gel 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 lan buraya gel gel. Ben seni fena etmez miyim lan? Etmez miyim Dük?
Hayır.
Gel gel. Sen nerede kaldın? Gel lan buraya.
Çüş.
Gel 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 canım kayarım. Atladım.
Atladım. yüz tane altın verecek.
Abi can basıyorum.
Neydi? Eymen bu oyun çok iyi. Kim? Ben nerede miyim? Ya. Ne oluyor?
Sen de.
Aa tavşan var.
Anne. Anne. Bir saattir oynuyoruz. Ben on yedi otuzda başladım oynamaya.
Bir saattir mi?
He? on yedi otuzda başladım. on sekiz otuzda şu anda. Anne vallahi on yedi otuzda.
On yedide başladım.
Anne on yedi otuzda. Vallahi billahi.
Tamam tamam tamam. Ben makarna koyuyorum, yiyin şimdi.
Ben saate bakmadım ha.
Anne makarna.
E, ketçap var mı? Oy. Hayır.
Lan. Yemek bu arada yemekte tabletle oynamayacağız, tamam mı? Gözlerimiz bayağı bir şey oluyor.
Tamam.
Gel gel. Bak lezzet alemini fena yaparım.
Ama orada sürem iki bin yedi yüz doksan beş oldu. Yiyeceğim.
Yiyecekmiş.
Arkadaşlar.
Gel gel.
Abi efsane oyuncu ya. Ben şundan bir tane de oynamak istiyorum. Hadi inşallah atlarım. Ya. Ya Allah Allah. Tam bu sefer atlayacağım kesin. Ya.
Tamam. Kanka help yap. Diyecek misin doğru düzgün yere? Bilmiyorum.
Al Eymen.
Dur. Şu maçı da oynayalım. Ben şu maçı oynayacağım.
Hayır, gel buraya.
Ondan sonra bir şey tablet molası.
Arkadaşlar videoyu kesiyorum. Kesemedim.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bay bay. Demeden olmaz mı hiç? Bay bay.